Merhaba arkadaşlar. Yaz mevsimine girdik. Uzunca süre e, yağmurlara hasret kalacağız. Tabii yaz yağmurlarında biliyorsunuz kısa süreli yağsa da e, sağanak şeklinde sert yağarlar. Ve e, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bazı durumlarda asfalt yolların yüzeyinde beyaz e, deterjana benzeyen köpüklü bir tabaka oluşmasına neden olabilirler. Geçenlerde bizim burada da bu şekilde sert bir yağmur yağdı. Balkondan yağmuru izlerken yoldaki bu beyaz oluşum dikkatimi çekti. Tabii daha önceden e, bunun nedenini araştırmıştım. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Yollar üzerinde uzunca süre egzoz gazları, lastik parçaları, motor yağları, benzin ve diğer kirleticiler birikir. Ve yağmur yağmadan önce, yağmur yağana kadar ya da yol ıslanana kadar bu malzemeler asfalt yüzeyde ince bir tabaka halinde birikir. Ee, uzunca süre bu birikmiş malzemeler ilk yağmur yağmasıyla birlikte, yağmurun başlamasıyla birlikte yağmur suyuyla çözünerek e, deterjanımsı beyaz renkli köpüklü madde oluşturur. Ama bunun şartı, beyaz renkli e, malzemenin oluşmasının şart, şartı arkadaşlar, yağmurun sert yağması, yol yüzeyini adeta dövmesi. Yani çözülmenin orada çok şiddetli olması lazım. Aksi takdirde yine uzunca süre yağmur yağmadığı zaman ilk yağan yağmur e, hafif hafif yağıyorsa, çisenti şeklindeyse bu asfalt e, yüzeyinde biriken malzemeler yine çözünür ama daha tehlikeli olarak görünmez şekilde çözünür. Her iki durumda da asfalt yol yüzeyi ciddi manada kaygan hale gelir ve trafiği son derece tehlikeli hale getirir. Bununla ilgili de bir anım var. Bornova'da Osman Kibar Köprülü Kavşağı var. İşte battı çıktı ve üzerinde köprüler olan komplike bir kavşak. Turgutlu istikametinden Bayraklı istikametine gelirken tabii tünele girdim. Tam çıkış esnasında Manisa istikametinden bir araç önüme geldi. Allah'tan yolda sadece ikimiz vardık. Akşam saatleriydi. Ve araç, önümdeki araç bir anda, yani hiçbir sebep yokken ters döndü. Yani Allah'tan verilmiş sadakamız varmış. Hem aramızdaki mesafe fazlaydı. Biraz da yavaş gidiyordum ben. Başka da araç trafikte yoktu. Hiçbir yere çarpmadı o da. Yani yolun ortasında bildiğiniz ters döndü. Ben yanından geçtim. Sonra aynadan arkama baktığımda o da tekrar yola girdi ve yoluna devam etti. Uzunca süre yağmursuz hava şartlarından sonra ilk yağmur yağdığında dikkat etmek lazım. Çünkü asfalt yüzeyinde biriken maddeler çözünmek zorunda kalıyor arkadaşlar suyla temas ettiği zaman. Akaryakıtlara ilave edilen katkı maddeleri de ciddi manada bu tür beyaz köpük oluşumuna katkıda bulunur arkadaşlar.
Akaryakıtlara deterjanlar, antioksidanlar, koruyucular gibi maddeler ilave edilir. Tabi bu maddeler de egzoz gazıyla, daha çok egzoz gazıyla, aynı zamanda e, ufak tefek yakıt sızıntılarıyla yol yüzeyinde birikir arkadaşlar. Akaryakıtlara ilave edilen katkı maddeleri motor performansını arttırmak, emisyonları azaltmak ve yakıtın depolama ömrünü uzatmak gibi çeşitli amaçlarla kullanılır. Bu katkı maddeleri benzine ve dizele belirli oranlarda eklenir ve farklı işlevleri yerine getirir. Akaryakıt katkı maddelerini ve e, kullanım amaçlarını kısaca şu şekilde sıralayabiliriz. Deterjanlar motorun temiz kalmasını sağlar, tortu ve karbon birikimini önler. İkincisi antioksidanlar yakıtın oksidasyonunu ve bozulmasını önler, depolama e, süresini uzatır. Korozyon önleyiciler yakıt sistemindeki metal parçaları korozyona karşı korurlar. Oktan arttırıcılar benzinde kullanılır. Oktan sayısı zaten benzinin bir özelliğidir. Motorun vuruntu yapmasını önleyen ve performansını arttırmasını sağlayan malzemelerdir. Setan iyileştiriciler. Bu da dizel yakıtın özelliği, yani mazot ya da motorinin özelliği. Onda da setan sayısı diye bir özellik var. Motorun daha verimli çalışmasını sağlar. Yakıt stabilizatörleri yakıtın uzun süre stabil kalmasını sağlar. Bu da depolama e, ömrünü uzatmakla alakalı. Biyositler yakıtta bakteri ve mantar oluşumunu engeller. Bu da depolama süreciyle ilgilidir diyebiliriz. Çünkü e, akaryakıtlar hidrokarbon bileşiklerdir arkadaşlar. Organik bileşiklerdir. Ve ortamda da nem olabilir arkadaşlar. E, tabi hidrokarbon da var, nem de var. Yani bu şekilde mikroorganizmaların yaşayabileceği bir ortam oluşabilir. Bu nedenle biyosit dediğimiz e, bu zehirli malzemeler ilave edilerek e, bakteri ve mantar oluşumunun önüne geçilmiş olur. Demulsifiyerler, bunlar emülsifiyerlerin tam tersi. Su ayrışmasını kolaylaştırarak akaryakıttaki suyun daha kolay ayrılmasını, daha e, kolay uzaklaşmasını sağlar. Katkı maddelerinin kullanım oranları yakıt türüne ve üreticinin formülasyonuna bağlı olarak değişir. Genellikle bu katkı maddeleri çok düşük oranlarda kullanılır. Yani binde bir ila binde beş arasında. Ancak kesin oranlar üreticiye ve spesifik katkı maddesine bağlı olarak tabii ki değişebilir.
Akaryakıtlara e, ilave edilen katkı maddelerini bu şekilde özetledik. Köpürmeye neden olan katkı maddeleri de birincisi deterjanlar. Bu maddeler yüzeyaktif özelliklere sahiptir. Yani aynı aslında evlerde kullandığınız bildiğimiz deterjanlar gibi. E, yüzeyaktif özelliklere sahiptirler. Su ile karşılaştıkları zaman, zaten uzunca süre asfaltın yüzeyine yapıştı bunlar. İlk yağmurda suyla karşılaştıkları zaman e, köpük oluşturabilirler. Ne demiştik? Deterjanlar akaryakıtın içinde motor e, tortularını temizlemek için kullanılır. Egzoz gazıyla e, yol yüzeyine yapışırlar arkadaşlar. İkincisi anti-icing malzemeleri. Yani donma önleyici malzemeler arkadaşlar. Antifriz de bir çeşit antifriz de denebilir. Bu maddeler su ile karşılaştıklarında yüzey gerilimini azaltırlar. Aynı deterjanlardaki gibi ve köpük oluşmasına neden olabilirler. Üçüncüsü oktan arttırıcılar ve setan iyileştirici maddeler. Bu maddelerde bazı durumlarda özellikle e, polar grupları falan varsa yüzey aktif malzeme olarak davranabilecekleri için köpüklenmeye neden olabilirler arkadaşlar. Özellikle deterjanlar yüzey aktif maddeler oldukları için suyun yüzey gerilimini önemli ölçüde azaltarak köpüklenmeye ciddi manada sebep olurlar. Akaryakıt katkı maddeleri düşük oranlarda eklenmelerine rağmen yol yüzeyinde birikerek yağmur suyu ile çözünüp köpüklenmeye neden olur arkadaşlar. Düşünün, binlerce araç var. Ne kadar akaryakıtın içine bu malzemeleri binde birler seviyesinde koysak bile hani günde binlerce araç geçiyor. Yağmursuz dönemlerde belki milyonlarca araç geçiyor ve o araçların egzoz gazları hem e, havaya karışırken ve doğrudan yola da yapışabiliyor arkadaşlar. Tabii bu katkı maddeleri de yol yüzeyine yapıştığı için ciddi bir birikime neden olabiliyor. Peki ne yapılabilir? İşte ara ara yol yüzeyleri temizlenebilir, yıkanabilir ama tabii şu su yokluğunda da biraz sıkıntılı olur bu iş. Yani özetle arkadaşlar, uzunca süre yağmur yağmadığında, ilk yağmurla karşılaştığımız zaman araçlarımızı mümkün olduğunca dikkatli ve olması gerekenden de yavaş kullanmalıyız ve takip mesafesine normalinden daha fazla e, riayet etmeliyiz. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.